Karşımızdaki Ekrem İmamoğlu çok büyük dolandırıcı. CHP seçmenini dolandırıyor. Zamanında bunun babası FETÖ'nün okulunu yapıyor Trabzon'da. Türkiye Cumhuriyeti'nde Fethullahçı terör örgütünün okulunun ilk yapıldığı yer neresi? Trabzon. İrtibat öyle başlıyor. Arsasını, marsasını, masrafını bunlar veriyorlar. Sonra bu herifi Kıbrıs'a gönderiyor. Diploma, al takke ver külah, bu sahtekarlığı yaptırıyor. O günkü FETÖ'cüler ayarlıyor bunu. Sonra bunu siyasete sokuyorlar. FETÖ bunu siyasete sokana kadar STV'de muhabir bu. Spor muhabirliği yapıyor. Ve Fethullahçı terör örgütünün şike operasyonlarının ekran yüzü oluyor. O gün bugündür hatta yaptığı şeyler Ekrem'in hırsızlıklarının, bu soygunların, şantajların, mafyaların yanında çok daha büyük şeyler. Şu tip bir tane faydası oldu Türkiye'ye. Bu dakikadan sonra CHP nedir denildiğinde Ekrem İmamoğlu gibi bir alçaktır diyebileceğiz artık. Bunun tek kazanımı bu olacak. Ta geri Nurettin Sözenlere dönmek zorunda kalmayacağım bir daha Abu Ekrem sayesinde. Efendim yıl 2025, savcının anlattıkları ve son durum gösteriyor ki 100 yılın soygunu çok büyük bir zarar ama bir 25 yıl daha, bir çeyrek asır daha bundan sonraki nesile CHP'nin ne lanet bir şey olduğunu bu sayede anlatacağız ki gerçek CHP mücadelesinde bir yere varabilelim yani.